Arkadaşlar Erzincan'dan hareket ettik. Planımızda bir değişiklik oldu şöyle. Aslında biz de arkadaşlarla birlikte Yedigöller zirvesine çıkacaktık fakat <clears throat> kamp yapılan yere motorla çıkmak mümkün değilmiş. Cumartesi günü de bizi tekrar motorların yanına indirecek bir araç yok. Böyle bir imkanımız yok. Mecburen pazar günü kafileyle beraber dönmek zorunda kalacağız. O da öğleden sonrayı bulacak. Arkadaşımın da pazartesi günü mesaide olması gerekiyor. Bu sebeple etkinliğe katılamadık. Biz geri dönüyoruz arkadaşlar. Kısacası sürüşe devam. Arkadaşlar planımız şöyle. Sivas'ta mola verip karnımızı doyuracağız. Ondan sonra Şarkışla ve Pınarbaşı üzerinden değil de Kayseri Niğde üzerinden Adana'ya ve Osmaniye'ye döneceğiz. Şu yolun rotası, etrafımızdaki yer şekilleri, şu vadi gerçekten tadına doyulmaz bir görüntü sunuyor. Belimizde şöyle hafif bir ağrı hissettiğimizde böyle hafiften arkaya yaslanıyoruz. Zaten arkada çadır ve tulum var, çanta var. Böyle sırtlık gibi kullanıyorum onu. Biraz dinlendiriyorum sırtımı, belimi. Arkadaşlar motor sürüşlerinde bazen serin hava koridoruna denk geliyorsunuz. Şu an öyle bir bölgedeyim. Gövdemde ciddi bir üşüme hissi var. Ama çok güzel bir duygu. Bölgenin bu yamacı ciddi bir bitki örtüsüyle kaplı. Bu dikkatimi çekiyor benim. Muhtemelen nem alan bir bölge. Belki Karadeniz'den gelen bir nem koridoru var. Arkadaşlar Zara'dayız. Arkadaşlar Sivas'tayız.
Ulan içimiz dışımız Sivas oldu.
<laughs> Abi Sivas bizim ikinci memleketimiz oldu. Evet beraber bakalım arkadaşlar yemeklere. Selamun aleyküm, kolay gelsin. Kuru fasulye var, çorbalar var.
Bu ekşili köfte.
Ekşili köfte öyle mi şurası? Pilavlı ekşili köfte abi. Dostlar yemek güzeldi. 235 liraydı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yaklaşık bir yıl sonra aynı yol fakat başka bir yöne, Kayseri'ye. Şarkışla'dayız. Bir 15-20 kilometre sonra mola veririz. Mola zamanı arkadaşlar. Soğuk bir şeyler içelim. Belki şekerli bir şeyler de yeriz. Arkadaşlar Kayseri. Üf lan sıcaktan konuşamıyorum ya, yemin ederim.
Kayseri'ye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi olabildiğince hızlı ve güvenli bir şekilde kalacağımız yere doğru ilerliyoruz. Kalacağımız yere geçeriz. Ondan sonra bir duş. Hava biraz daha serinlemiş olur. Şehir merkezinde biraz gezeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yaklaşık 450 kilometre motosiklet kullandık. Yorulduk mu Hakan?
Biraz yorulduk.
Yeterince yorulduk.
Biraz da acıktık.
Karnımızı doyuracağız. Hak ettik çünkü. Güzel bir mekana geldik. Yemekleri beraber değerlendirelim ama ben mantıdan yanayım. Hakan'ın tercihi başka olacak.
Bakacağım artık.
Selamünaleyküm, merhabalar, iyi akşamlar, kolay gelsin. Güzel sulu yemeklerimiz var Hakan.
Evet.
Bu parmak kebap mı?
Patlıcan kebabı, tavuk haşlama, tepsi güveç, nohut yahni, kuzu haşlama, incik ve gerdan şeklinde, kuru fasulye, amya yahni, ıspanağımız var, fındık köftemiz var, dana pöç, özel soğan, karalahana pilavla falan servis ediyoruz.
Patlıcan kebabı. Evet. Fındık köfte, evet. Evet.
Hasanpaşa köftemiz var.
Ben şunu merak ettim şefim.
Bu tas kebap beyefendi, az kaldı.
Pastayı.
Şu değil mi? Tas kebabı.
Evet.
Evet, kuzu etinden yapıyoruz.
Tamam.
Çok lezzetli bir yemeğimizdir.
Bu bulgur ve pirinç. Ben tepsi mantı istiyorum da nasıl hazırlanıyor acaba görebilir miyim?
Tamam. Tamam, hemen istediğiniz şekilde yapalım.
Hanımlar yapıyor. Tamam.
Evde bayanlar yapıyor, hanımlar yapıyor.
Çok güzel.
Tamam abicim. Bunu biz burada kendi sosuyla marine edip pişiriyoruz. Üzerine piştikten sonra tereyağı, yoğurt ve bir çeşit tabii ki özel sosunu döküyoruz.
Ha, özel sosunu döktük. Ha.
Şimdi bu biraz 2-3 dakikadan pişer efendim. Bunun üstüne nane, sumak, kekik de geliyor sonradan.
Evet. Ve yoğurt.
Tamam mı? Bu şekilde servis yapıyoruz. Evet.
Tamam.
Şu anda pişme aşamasında.
Ha, pişmeye başladı.
Aynen pişmeye başladı efendim.
Ha, fokurdadığı zaman başlıyor o zaman.
Aynen.
2-3 dakika mı diyelim biz?
<laughs> Aynen 2-3 dakika. Bak samimi söylüyorum.
Tepsi mantı olarak geçiyor ismen değil mi?
Aynen. Tepsi mantı, çıtır mantı.
Aynen.
Sevgili arkadaşlar, son halini alacak yemeğimiz. Şimdi bu ne abicim?
Tereyağı.
Tereyağı. Evet.
Evet, döküyorum.
Of. Of.
Kokusu gelmeye başladı.
Of. Nefis koktu be. Kardeşim ellerine sağlık. Evet Hakan, günün anlam ve önemini belirten konuşmanızı bekliyoruz.
Valla mükemmel bir motor sürüşü oldu bugün.
Evet.
Sabah özellikle o üşüdüğümüz 2100 rakımlı yer çok güzeldi.
Değil mi?
Bayıldım oraya.
Sakal tutandan sonraydı.
Evet, evet, evet.
Daha güzel sürüşlerde beraberiz inşallah kardeşim.
Her zaman.
Evet. Şimdi yoğurdumuz mu geldi abicim?
Evet, şimdi yoğurdumuz geldi.
Yoğurdumuzun kendine has bir özelliği var mı? Ne yoğurdu? İnek yoğurdu.
Normal inek yoğurdu efendim.
Evet.
Evet.
Bu şekilde.
Ben sarımsak istemiştim. Üzerine ekleyeceğiz galiba.
Tamam, onu üzerine istediğiniz, onu size bırakıyoruz.
Tamam.
Siz istediğiniz gibi.
Of, yoğurda bayılıyorum ben ya.
Yoğurt harika abi ya.
Ben yoğurdu bol istiyorum.
Tamam. Siz sade istediniz değil mi? Sarımsak istemediniz.
Evet, evet. Ben sade istedim.
Tamam. Biraz da şöyle katayım.
Heh.
Yine sonra ben ilave vereceğim.
Nane, sumak ve kekik.
Üçlü kekik. Üçlü bir karışım. Bu da ayrı bir tat veriyor efendim.
Of, ama harika göründü be.
Aynen.
Valla yemeden doyduk.
<laughs>
Evet vallahi mükemmel.
<laughs> Ellerinize sağlık Sayın Ustam.
Afiyet olsun efendim. Şöyle biraz şöyle katalım.
Gezdirelim.
Aynen.
Ben severim çünkü sarımsağı.
Tamam, seversen o şekilde ya abim benim.
Şöyle yoğurdun üstünden şöyle gezebiliriz aynen.
Aynen. Yoğurdun üstünden geziyorum.
Of, kokunun güzelliğine bak.
Aynen.
Çok teşekkür ederim Sayın Üstadım. Ellerinize sağlık. Kolay gelsin.
Elinize sağlık.
Bir iki kaşık da sizin için.
Evet. Ben de sizin için tadına bakıyorum.
Hadi bakalım.
Alparslan için.
<laughs> Kayseri Kalesi'ndeyiz. Kalenin milattan sonra 3. yüzyılda Roma İmparatoru Gordianus tarafından inşa ettirildiği ve sonra Justinianus tarafından restore ettirildiği biliniyor. Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat döneminde yaklaşık olarak bu halini almış. Daha sonra Karamanlılar ve Dulkadiroğulları zamanında da restore edilmiş. Kalenin içine beraber girelim. Tabii ne kadar tarihi dokuya uygun tartışılır ama bazı değişiklikler olmuş, bazı restorasyon çalışmaları olmuş. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, kalenin iç avlusu bir hayli geniş bir kale. Ama işte dediğim gibi restorasyon çalışmaları sonrasında birçok kafeterya açılmış kale içinde. Kaleye dair tanıtım tabelası arkadaşlar. Muhtemelen İmparator Gordianus zamanındaki sikkeler, bu sikkelerde kaleden bahsedildiği söyleniyor arkadaşlar. Evet, iç kale çizimleri. Değerli dostlar, isterseniz Kayseri isminin kökeni üzerinde de biraz konuşalım. Tarihte bu bölgenin ilk ismi, bu şehrin ilk ismi Mazaka. Nereye kadar? Ta ki Roma dönemine kadar. Roma döneminde imparatorluk şehri anlamına gelen Kayseriya ismi kullanılmış. Daha sonra Araplar tarafından ele geçirildikten sonra Kayseriya ismi kullanılmış. Selçuklular zapt ettikten sonra da Kayseriye ismi verilmiş. Osmanlı'da da aynı şekilde kullanılmış. Cumhuriyet döneminde ise bugün kullandığımız şekliyle son halini, yani Kayseri ismini almış arkadaşlar. Dostlarım, serin bir Kayseri sabahından herkese günaydınlar.
Dün gece Kayseri'ye yoğun bir şekilde yağmur yağdı. Gerçekten çok sayıda gök gürültüsü, şimşek uykumuzdan uyandırdı. Açıkçası biraz endişelendik. Acaba sabah Kayseri dahil güzergahımız içerisinde yağış olur mu diye. Şu an için zemin kurumuş. Serin bir hava var. Güzel. İnşallah böyle de devam eder. Ovada ilerleyişimiz devam ediyor arkadaşlar. Hava güzel, serin. Sürüş çok keyifli. Sürüş keyfimi birazcık bozan sadece şiddetli bir rüzgar etkisi var. Onun dışında her şey gayet güzel. Niğde'ye doğru yol alıyoruz. Bu taraftaki su birikintisi Sultan Sazlığı olabilir arkadaşlar. Tahminlerim beni yanıltmıyorsa. Arkadaşlar, bulut kütlesine denk geldik. Yağmur başladı. Ne kadar sürer bilmiyoruz. Ama çok uzun süreceğe benzemiyor. Çünkü gökyüzü açıldı biraz. Tabii ki yağmur çok olumlu bir etken değil arkadaşlar motor sürüşler için. Ama bu da hayatın bir gerçeği. Her an için hazırlıklı olmak lazım aslında. Bak, kısa bir geçiş oldu arkadaşlar yağmur konusunda. Şu an dindi. Asıl mesele Toroslardan itibaren yağmur olup olmadığı. Yani ovada yağmur varsa ciddi anlamda ıslanırız. Otobana girdik. Adana'ya doğru ilerliyoruz ve sağda Niğde şehri. Hava gayet güzel. Şu ana kadar güzel gidiyoruz. Saat 10'a 20 var. Bakalım Çukurova'da azıcık hava yaşanabilir bir noktaya gelmiş mi? Güzel. Otobanın her iki tarafını da ağaçlandırmışlar. Karnımızı doyurma vakti arkadaşlar. Otoban içindeki bir tesiste mola verip enerji depolayacağız. Arkadaşlar mekandaki kahvaltı tabağına baktık. Daha çok tabaktan ibaretti. Pek malzeme yoktu. O yüzden Şekerpınar'ında kahvaltı yapmaya karar verdik. En azından şöyle doyasıya bir köy kahvaltısı yapalım. Zaten bu öğün kahvaltıyla öğle yemeğinin karışımı olacak. Brunch mı ne diyorlar ya.
Gedelözü Viyadüğü. Toros Dağları kendini göstermeye başladı bakalım. Manzaramız çok güzel arkadaşlar. Tünele giriyoruz sevgili dostlar. 40 geçit bir tüneli, 958 metre. Arkadaşlar otobanda yol çalışması var, o yüzden epey bir dolandık, aşağıya indik, U dönüşü yaptık. Tekrar geldiğimiz yöne doğru gidiyoruz arkadaşlar. Lezzetli bir kahvaltıyı fazlasıyla hak ettik. Saat 11.30'a geliyor zaten. Yol kenarlarına çöp atma diye tabela koymuşlar. Yani bir toplum için gerçekten bir utanç kaynağı. Çöp atmaman için tabela hazırlanmış ve oraya konmuş. Hop, tamamdır. Hı? Oraya da oturabiliriz Hakan. Diğer tarafa değil mi? Arkadaşlar çok doyurucu bir öğündü. Öğle ile sabah kahvaltısını beraber halletmiş olduk. Devamındaki manzara, bitki örtüsü ve yer şekilleri gerçekten muhteşem. Toros Dağları yine tüm görkemiyle bizlere resital veriyor arkadaşlar. Tabii güneye doğru indikçe, İç Anadolu'dan uzaklaştıkça bitki örtüsü de zenginleşmeye başlıyor. Yeşil renk hakim olmaya başladı. Toroslara hayranım arkadaşlar. Bayılıyorum bu dağlara. Bulut örtüsü var ileride ama umarım yağmur yağmaz. Benim temel endişem kameranın su alması. Böyle bir sonuç olsun istemem. Onun dışında kendi adıma pek bir endişem yok. En fazla ısınırım. Motorum zaten kirli.
Yalnız güzergahın kıvrımları da çok güzel. Sanki dağlara çıkacakmışsınız gibi bir izlenim veriyor insana. Adana Tekir Yaylası'na doğru yükseliyoruz. Kaya oluşumlarına bakar mısın? Muhteşem görünüyor. Tekir Yaylası'na geldik. Yazın özellikle Adana şehri buraya akıyor arkadaşlar. O kadar kalabalık ve büyük bir yayla ki. Karşı tarafında da Bürücek Yaylası var. Rakım 1292. İnişe geçtik. Manzaraya bak abi ya. Gerçekten kaç kere geçtim buradan ama her defasında hayranlığımı gizleyemiyorum abi. Güzergahın güzelliğine bak. Şu dağ kütlelerine bak. Of. Gülek Boğazı rakım 1137 metre. Arkadaşlar ovadayız. Tam anlamıyla ısındık. İçimiz sıcacık oldu. Hakan buradan Karaisalı'ya geçiyor. Orada kır evleri var. Ailesi orada bekliyor. Şöyle bir görüntü alalım kankamdan. Kendine iyi bak kanka. Adana'nın girişinde akaryakıt istasyonunda mola verip benzin alacağım. Adana şehir merkezindeyiz arkadaşlar. Çevre yolunu takip ederek doğu istikametinde yol alıyoruz. Seyhan Nehri, Ceyhan çıkışı. Bundan sonra yaklaşık yarım saat 40 dakikalık bir yolumuz kaldı arkadaşlar. Şaka maka dağı erittiler ya. Bari Yılan Kale'yi sağlam bıraksalar. Abi Erzincan'dan Kayseri'ye kadar motor kullandım. Bu kadar yorulmamıştım. Adana'dan Ceyhan'a gelene kadar pestilim çıktı abi. Osmaniye'deyiz. Yani mutlu şehirdeyiz. Mutlu şehirde musmutlu yaşıyoruz. Yaklaşık 1600 kilometrelik bir yol yaptık. Keyifliydi, güzeldi. Daha çok sürüş odaklıydı. Eve geçmeden önce soğuk bir şeyler içmek istiyorum arkadaşlar.
Acayip bir hararet yaptı vücut. Ve tabii ki her zamanki dileklerimizle sizlere veda etmek istiyorum. Doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerle dopdolu nice gezilerde birlikte olmak ümidiyle. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.